Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu Risale-i Nur Külliyatından Sözler kitabının birinci sözünde Besmele'nin fazilet ve ehemmiyeti hakkında olacak. Birinci söz, Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı haliyle, hal lisanıyla vird-i zebanıdır. Yani dilden düşmeyen zikirdir. Bismillah. Birinci sözün başında okuduğumuz Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız ifade buyurmuştur. Evvela şunu ifade edeyim. Bismillah her işin başıdır denilmiyor. Her hayrın başıdır deniliyor. Dolayısıyla bunda dikkat çekici bir mesaj vardır. Yani besmele hayır olan şeylere başlarken başında çekilir, hayır olmayan şeylere başlarken besmele çekilmez. Mesela gayrimeşru bir işe besmele ile başlanmaz. O halde insan öyle işler yapmalıdır ki onlara besmele ile başlayabilsin. Bunlar da ancak hayırlı işlerdir. Bismillah İslam'ın nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın canlı cansız her yaratılmışın lisan-ı haliyle, hal lisanıyla kendine mahsus diliyle devamlı okuduğu mübarek bir kelimedir. Bismillah, Kur'an okumaktan abdest almaya, duaya başlamaktan, bir ilmi tahsil etmekten sadaka vermeye, su içmek, yemek yemek, elbise giymek, evden dışarı çıkma, dışarıdan eve girmek gibi her mubah işin dahi başıdır. Her hayırlı işe besmele ile başlanır. Bismillah tükenmez bir kuvvet, bitmez bir kuvvettir.
Bismillah tükenmez bir kuvvet, bitmez bir berekettir. Allah'ın sonsuz rahmetine yetişmek için bir miraç, bir yükselme, bir yol vardır. O da Bismillahirrahmanirrahim'dir. Besmele tek bir ayet olduğu halde Kur'an'da 114 defa nazil olmuştur. Her surenin başında Besmele bir rahmet anahtarıdır. Bismillah, arşı ferşe bağlayan ve kainatı ışıklandıran nurani bir direktir. Bir ana hattır. Bu hat kesik olunca alem zulmet içinde kalır. Bu nurlu ayete herkes her dakika muhtaçtır. Bismillah öyle bir hakikattır ki milyonlar defa tekrar edilse yine ihtiyaç vardır. Değil ekmek gibi her gün, belki hava ve ışık gibi her dakika, her nefes ona ihtiyaç ve iştiyakı vardır. Bismillah'ta Rabbimizin en büyük ismi olan Lafza-i Celil, yani Allah ile beraber Rahman ve Rahim sıfatları da vardır. İşaratül İcaz tefsirinde izah edildiği üzere Bismillah güneş gibi nur kaynağıdır. Başkaları tenvir ettiği gibi, başkaları aydınlattığı gibi kendini de gösteriyor. Güneşin bütün eşyayı eksiksiz ihata ettiği gibi Besmele'deki Allah lafzı da bütün kainatı tecelli bakımından istisnasız ihata ediyor. Cenab-ı Allah'ın Allah sıfatı, Allah ismi bütün kainatı ihata ediyor. Yani nasıl güneşin ısı ve ışığına karşı bir damla ile bir deniz eşit bir şekilde tecelli alanı oluyorsa, Besmele'deki Allah ismine karşı bütün kainat ile bir zerre eşit bir şekilde tecelli alanı oluyor. Besmele'nin güneş gibi olmasında Allah, Rahman ve Rahim isimlerinin azamet ve etkisi bulunuyor. Güneş hem kendini gösterir hem de başka nazarların görmesine yardımcı olur. Allah da hem kendini gösterir hem de başka nazarların kendini görmesini sağlar. Besmele Allah'ı tarif etmede güneş gibi oluyor. Çünkü Allah, Rahman ve Rahim isimleri Zat-ı Akdes'i en kapsamlı, en geniş, en açık, en azametli bir şekilde bize tarif ediyor.
Bismillah sadece hayırların başı olup asla haram ve günahların başında kullanılamaz. Bir harama başlarken, mesela içki içerken, kumar oynarken ya da bunlar gibi bir haram işlenirken besmele çeken insan o anda küfre girer. Allah denildiğinde bütün kemal sıfatları ve isimleri kendinde bulunduran Zat-ı Akdes akla gelir. Yani Allah akla gelir. Rahman ve Rahim'de ise daha özel manalar vardır. Birinci sözde Besmele'nin altı sırrı izah edilirken çok ince hakikatlere dikkat çekilmiş. Ve böylece Besmele'yi okurken ondaki bu büyük de hakikatleri de nazara almamız bizlere ders vermiştir. Mesela Allah ismi Celali bütün kainattaki unsurların kendi aralarında olan yardımlaşma, dayanışma, kucaklaşma ve birbirinin ihtiyacına cevap verme gibi fiillerin dili ile Allah'ın birlik ve tevhid sikkesini temsil eder. Allah lafzı bu kadar kapsamlıdır. Rahman ismi de dünyadaki bitki ve hayvan taifelerinin tedbir ve terbiye edilmesinde benzerlikler, tenasüp ve intizam gibi icraatların diliyle Allah'ın dünya sayfasındaki birlik ve tevhid mührüne işaret eder. Rahim ismi ise insanın mahiyetindeki rahmet, merhamet ve şefkat gibi tecellilerin ve fiillerin diliyle Allah'ın insan mahiyetinde görünen birlik ve tevhid mührüne bakar. Demek ki tevhidin üç büyük mührü, birisi kainat, diğeri dünya ve insan üzerine vurulan mühürlerdir. Biri kainat, diğeri dünya, diğeri insan. Evet. Özetleyecek olursak, üç sikke-i ehadiyet kainata Allah ismin tecellisi, üç sikke-i ehadiyet Cenab-ı Allah'ı tasdik eden üç tane mühür. Biri kainata Allah isminin tecellisi. Bütün kainata Cenab-ı Allah'ın Allah ismi tecelli ediyor. Dünyada ise Rahman ismi tecelli ediyor. İnsanda ise Rahim isminin tecellisi suretine vurulan birlik ve tevhid mühürleridir.
Bu üç ismin temsil ettiği tecelliler tevhidin, Allah'ın bir olduğunu kainat, dünya ve insan sayfalarında nurani birer satırdırlar. Yani Bismillahirrahmanirrahim'deki Allah, Rahman ve Rahim isimlerinin kainattaki tecellisi büyükten küçüğe bir tevhid mühürüdür. Kısmet olursa bir sonraki sohbetimizle Bismillahirrahmanirrahim'in sırları ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.